يرقد وليدي رقدة هنية، رقدة الغسلان في البرية. يرقد وليدي طاب.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ağaca patlayacak kanala hoş geldiniz. Bugün Bursa Kara İzzet'in çatağındayım. Yanımda hiçbir şey yok. Sadece kafamı taktığım bu ışık var. Bursa'dayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu çatakta ne olduğunu anlatacağım size. Neden Bursa Kara İzzet'in çatağı? Neden Kara İzzet? Bizde dedikleri bir adam varmış. Bu şeytanı Karadedelerle anlaşma yapmış. Büyücü. Anlaşma yapıp büyü yapmış. Buraya gelip geceler ateş yakarmış. Ayin yaparmış burada. O karadedeleri, üç harfleri, cinler şeytan karıştığı söyleniyordu. Bir de dayanamıp kendisini kuyuya yapmıştı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın burada iz bile var. Ne izi ki öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana sikip tövbe estağfurullah. Yüz falan bir şey var orada. Yüzüm gireyim. Bismillahirrahmanirrahim. Kedi mi köpek mi ne o? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zaman geçmiyor. Vay anasını satayım. Zaman da geçmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Karşımda bir adam gördüm sanki. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konuşan duydum sanki.
Zaman geçmiyor arkadaş. Zaman geçmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kendi kendine anda Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Kendi kendine yandı lan ışık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan köy yol gidiyor. Burası bir Bursa'nın bir köyü, ismini vermeyeceğim köyün. Kedi sesi duydum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kedi ne iş var lan burada? Pis, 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 pis. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kedi gözüküyor burada. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Pis, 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 pis. Gel, pis, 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 pis. Bu cin mi? Kedi kılığıymış bir cin mi şeytan mı ne oldu bilemiyorum ya da bir kedi. Pis, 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 pis. Ben daha demin köpek gibi bir şey gördüm. Pis, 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 pis. Gel gel gel. Gel minnoş. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel gel. Pis, pis. Nasıl? Ne var? Ananı sikeyim. Köpek var orada. Lan. Lan. Ki köpek. Ananı sikeyim. Hı. Zaten. Hı. Gideceğim o şaşırttı bana ya. Yol devam ediyorum. Herhangi bir şey olursa kayda gireceğim. Ve kedi sesi gibi bir şey duydum, yine kayda girdim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hala kedi sesi geliyor. Kedi köpek ne çıktı beni takip ediyor arkadaş ya. Pis, pis, pis. Buradan geliyor galiba. Yukarıda bir şey var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kedi mi köpek mi? Bir takip ediyor. Daha demin de tilki gördüm. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikeyim. Tövbe tövbe estağfurullah. Yine karşıdaki duvarlar yine parlıyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Kayboldu. Ama bu başka kedi. Ne oluyor lan? Ben size bir şey geçeyim lan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaydı kesiyorum. Biraz sonra kayda gireceğim. Hala aynı ses geliyor arkadaş. Otur dinleneyim şöyle biraz. Biraz yoruldum. Burası Bursa Kara İZETİN Çata. Nasıl diyeyim böyle 32 dönüm tarla, tamam mı? O adam gelip burada büyü yapmış hep. Ritüel yapmış. Ateş yapmış geceleri. Bu tarla kim alırsa alsın satıyor. Gece böyle tarlada keçiymiş, koyunmuş, köpekmiş, kangalmış, şöyle köpekler gözüküyor. Kedi köpek gözüküyor diyorlar. Bir de 2-3 metre kardeler gözüküyor diyorlar. Şeytanlar gözüküyor. Birisi geliyor. Birisi geliyor sanki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tuhaf ses duydum sanki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan gece 12 geçti. Ezan okunuyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Lan gece kaç? Lan gece 12 geçti. Saçtan 1:30 olması lazım. Ezan okunuyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı sikeyim. Tövbe tövbe. Ananı sikeyim. Tövbe tövbe. Lan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sinirim şimdi çok gerildim. Sinir, korku, stres. Şimdi sinirler elim ayağım titriyor sanki. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. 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 Lan gece kaç, ezan okunuyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gece kaç lan? Gece kaç gece? 1:30 olması lazım şimdi saat. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim köpek. Tövbe estağfurullah. Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikeyim. Araba. Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah. Birisi mi var lan? Araba var. Kahretsin. Kahretsin. Araba geçti sanki yoldan. Gelip de bulaşmasınlar. Allah korusun. Arkadaşlar biraz kısa keseceğim çünkü çok zor altlarda şekil yapıyorum. Çok zor. Çok zor şartlarda çekim yapıyorum. Gördünüz. Peki böyle yarım saat bir saat çekmek amacım. Bursa'ya nereye geldiğimi soracaksınız. Minibüse, otobüs, otobüse, minibüse bineye geldim işte. Yani nasıl diyeyim? Bir gece bu çatısı geçirmeye çalışıyorum ben. Biraz daha çekeyim, son biraz daha çekeyim. Kapıya geçeceğim videoyu. Bu saatte otobüs olmaz. O yüzden ne yapacağım? Otostop mu çeksem? Otostop çekip de bir araba yapsam, oradan otogara mı gitsem? Otogarda sabahlasam, ondan sonra otobüs, minibüs, otobüse falan filan binsem, geri mi dönsem?
Bir dakika. Ufak. Bende kol saati var, kırılmıştı da kol takma yeri. Şu saati bulayım. Ulan sabah ezanı okunmuş, sabah ezanı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulan ben gece 1:30 sanıyorum. Sabah ezanı okumuş meğerse. Sabah ezanı okunmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Lan sabah ezanı okunmuş. Ulan ben gece 1:30 sandım ya zaten son otogara baktığım zaman. Sabah ezanı okunmuş. Bu kötü cinni varlıklar, şeytanlar sabah ezanına kadar insan rahatsız etmiş. Ondan sonra bağlanmış, zincire vurmuş cinler. Sabah ezanında zincire vurmuşlar. Gece 12'de zincirlerinden kurtulmuşlar. Lan sabah ezanı okunmuş lan. Benim aklım nerede kaldıysa kusura bakmayın arkadaşlar. Aklım nerede kaldıysa artık gece 1:30 sanıyorum. Sabah ezanı okunmuş. Şu telefon saatinden şey yapayım. Hakikaten lan. Sabah 5:30 lan saat. Dur bakayım bir dakika, dur, telefon şey yapayım. Pardon. 6'ya 20 ne var? Sabah 6 olmasına. Hava hala karanlık gördüğünüz gibi. Lan sabah ezanı okunmuş. Aklım nerede kaldı lan? 1:30'da en son saat. Kamyon geçiyor lan. Ben benim amacım biraz daha uzun çekip size bir şey, güzel bir şeyler sunmak. Yine kedi çıktı. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, pis. Aynı kedi mi lan bu? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çarpmaz inşallah. Cin falansa sonra söyleyeceğim. Ha, kamyon geçiyor lan. Kamyon geçiyor, bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın. Telefon kendi ışığı var, onunla ben video çekiyorum. Kafamdaki ışığı kapadım şu an. Te.
Bismillahirrahmanirrahim. Köpek var orada, ananı sikeyim, tövbe estağfurullah. Koca kangal var sanki orada. Görü gibi oldum lan. Kameraya yansımıyor ama kangal var orada, köpek var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kedi beni takip ediyor hep. Bir çığlık duydum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Daha demin çocuk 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 çığlığı duydum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yani nasıl diyeyim? Birazdan kapatacağım videoyu. Ayrıca Patlıcan kanalına abone olabilirsiniz, izleyebilirsiniz, like atabilirsiniz. Yorumda da bulunabilirsiniz. Beni Instagram'dan Alican Patlıcan 175'ten takip edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Etrafı da çekeyim. Benden bu kadar. Ananı satayım, araba. Ben kesiyorum kaydı arkadaşlar.